Merhaba arkadaşlar. Ard arda iki video çektim. Üçüncü videoya geçtim. Şimdi de Ichimoku bulutunun ne olduğunu hızlıca anlatmaya çalışacağım. Sektöre ilk başladığımda aktif bir şekilde uzun bir süre ben de bu indikatörü inceledim. Sonrasında artık çok da fazla işime yaramadığı sonucuna vardım ama ben vardım diye yine altını çiziyorum. Şimdi size Ichimoku bulutu ne gibi sinyaller üretir bu kısmına gireceğim. Mevcut kafa karıştırıcı formülize kısımlarına yine girmeyeceğim ya da tarihçesini anlatmayacağım. Bunları başka kaynaklardan okuyabilirsiniz. Hali hazırda öncelikle Ichimoku bulutunu nereden ekliyoruz derseniz buraya yine tıklıyorsunuz, içi yazıyorsunuz, bulut geliyor, tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir gösterge çıkıyor. İlk etapta bir hayli kafa karıştırıcı, niye bu kadar çok çizgi var diye sorarsanız Ichimoku bulutunun durumu bu. Yapacak başka bir şey yok. <clears throat> Ama göz korkutmaya da çok gerek yok. Çünkü anladıktan sonra aslında o kadar da karışık değil. Ichimoku bulutu belki de piyasadaki diğer indikatörlerden kendini ilk etapta şu özelliğiyle ayırıyor. Birçok indikatör size mevcut fiyat hareketinin olduğu yere kadar sinyal verir. Ama Ichimoku bulutu sonraki periyodu da size gösteriyor. Yani mesela Bitcoin'de 4 saatlik şu periyotta fiyatın şu bölgesinden sonra da size bir fikir veriyor. Ne fikir veriyor olduğu kısımlarını az sonra anlatıyor olacağım. <clears throat> Öncelikle bu buluttan başlayalım. Gördüğünüz gibi bulutun çoğunlukla içi ya yeşil ya da kırmızı oluyor. Bakınız bu bölge yeşil, bu bölge kırmızı. Bulutun rengi yeşil olduğunda bir yükseliş trendi olduğu varsayılır. Bulutun rengi kırmızı olduğunda bir düşüş trendi olduğu varsayılır. Ve hali hazırda gelecekte oluşan bulutun rengi de size buna rağmen göre bir sinyal üretir. İleride oluşan bulut yeşilse ürünler yükselmeye daha meyillidir. Baktığınız ürün, baktığınız periyotta yükselmeye daha meyillidir. Eğer kırmızı olsaydı, bakalım başka bir periyotta var mı? Bakınız bir saatlikte önü kırmızı, düşmeye daha meyilli ama bu bölgede bir daralım var. Birkaç saat sonrasında bunun yukarıya doğru hareket etmesi halinde oluşacak olan bulut yeşil ise sana yükseliyorum sinyali verir. Tabii ki yine diğer indikatörler gibi bunu da asla tek başına kullanmamak gerekir. Bunun ürettiği sinyallere göre de asla alsat yapmamak gerekir. Hepsini birbiriyle bağdaştırıp ona göre hareket etmek gerekir. Bu piyasada kullanılan en popüler cümledir bu. Hepsini birbirine bağlayıp ona göre hareket etmek cümlesi. Ben ise burada şöyle bir strateji uygularım. Evet, bütün indikatörleri öğrenin, bütün indikatörleri bilin ama sadece çok minik bir kısmını, keşke alert box'ı kapatsaymışız.
Keşke çok minik bir kısmını sadece kullanın. Çünkü her indikatör size farklı bir sinyal verdiğinde sizin kafanız bu sefer karışmaya başlar. Bu yüzden teknik olarak, temel olarak bazı şeyleri bilin ve kendiniz 1-2 tane indikatörü alıp ondan sonra hayatınıza öyle devam edin. Hepsini aynı anda kullandığınızda muhtemelen sinyaller arasında kaybolacaksınızdır deyip devam edelim. Bulutun renginin kırmızı olması halinde bir düşüş trendi olduğunu söylemiştik. Ve şurada gördüğünüz bütün çizgiler ürünün üzerinde bir destek direnç etkisi yaratmaya meyillidir. Ürünün fiyatı bulutun altına kırdığında daha sert düşüşler, üzerine çıktığında ise alttan yukarıya doğru geliyorsa sert yükselişler görürsünüz genellikle. Bakınız burada bulutun içine giriyor ve düşüyor, sert düşüşler. Gelip bulutun üstüne buradan çıkıyor. Sert yükselişler, bulutu destek yapıyor ve yine yükselişine devam ediyor. Bulutun içine giriyor vesaire. O yüzden bulutun hangi tarafındaysa fiyat trende göre o tarafa doğru bir sert hareketin gelmesi olarak da yorumlanabilir. Yataya hiç mi bağlamıyor? Tabii ki de bağlıyor. Bu yüzden zaten sinyallerini birebir doğru olarak kabul etmiyoruz. Ichimoku bulutunun sadece ekstra bir veri olarak tutuyoruz. Şu çizgilerin adı Japonca. O yüzden o isimlere de girmeyeceğim. İlk öğrendiğimde kafam epey karışmıştı benim. Buradaki her bir çizgi de size yeni bir sinyal üretir. Şimdi bulutu yokmuş gibi düşünün. Buradaki mavi çizgi alttan gelip kırmızıyı keserse size al sinyali verir. Yukarıdan gelip aşağı doğru keserse sat sinyali verir. Burada size bir al sinyali vermiş mesela. Çünkü yukarı doğru kesmiş. Ama şurada mesela size sat sinyali vermiş. Çünkü yukarıdan gelip aşağı doğru kesmiş. Bu yüzden bu mavi ve kırmızıyı da baz alabilirsiniz. Mavi kırmızının üzerinde takılıyorsa yükseliş trendi. Mavi kırmızının altında takılıyorsa, çizgilerden bahsediyorum, düşüş trendi olarak yorumlanır. Ve bu mavi birçok zaman destek ya da direnç, keza kırmızı çizgide destek ya da direnç olarak çalışır. Bakalım şu bölgeye. Fiyat buraya kadar kırılıyor. Mavi ona direnç oluyor. Tekrar geliyor. Mavi yine direnç. Burada üzerine çıkabilmeyi başarıyor ve bu sefer mavi ona destek oluyor. Ve çoğunlukla da gördüğünüz gibi milimetrik takılıyor. Burada altına kırıyor ama üstünde kapatıyor. Destek oluyor kısacası yine. Sonra kırmızıyı kırıyor ve kırmızıyı kendine destek yapıyor. Sonra bulutun bu bölgesi ona direnç oluyor. Ve yine direnç. Burada artık yataydan bulutun içine giriyor ve bulutun alt bölgesi ona destek olmaya başlıyor. Bu sefer mavi çizgi ona direnç oluyor. Yukarı çıkıyor. Tekrar maviyi destek yapıyor. Maviyi kırıyor, aşağı doğru geliyor. Şu anki güncel görünüme göre şu çizgi ona destek olabilir ya da bulutun şu alt bölgesi ona destek olabilir. Kısacası ekranda gördüğünüz neredeyse her çizgi Size bir destek direnç görevi gösteriyor aynı zamanda. Bir de buluttan sert hareketler yaptığında ürün çoğunlukla bulutuna kavuşmaya meyillidir. Yani size ekstra bir de şöyle bir sinyal üretir. Sert kırılım yaptı, bulutundan çok uzaktaysa bilin ki bir vakitte bulutuna tekrardan kavuşacak. Yani ya yukarı doğru giderek ya da yatay giderek. Bakalım. Burada mesela aşağı doğru kırılıyor, bulutundan epey uzak, tekrar bulutuna kavuşuyor. Burada yukarı doğru kırıyor, bulutundan epey uzak, burada tekrardan gelip bulutuyla kavuşuyor. Bir saatlik periyot için konuşuyoruz bu arada bunu. Tekrardan yukarı gidiyor ve bulutuyla yine kavuşuyor. Burada düşerek kavuşmasa yataya bağladığında zaten bulut burada değil de bu bölgede olacak bu sefer. Çünkü gördüğünüz gibi bulut hep mevcut önceki mumlara göre size gelecekteki bu periyotta olacak trendi de gösterdiği için bulutuyla kavuşmaya hep meyilli bir senaryo oluşuyor karşınızda. Bu bir saatlik içinde. Bakalım günlük grafikte ne gibi bir senaryo var karşımızda Ichimoku bulutu için. Evet. Bulutunun içinden yukarı doğru çıktığında, günlük bulutundan bu arada sert bir yukarı hamle ve buraya kadar bulutuyla temas etmiyor. Gelip burada bulutuyla kavuşuyor. Mesela genelde bulutundan çok uzaklaştıktan sonra bulutuyla ilk kesişiminde destek görevi görmesi gerekirken burada görmüyor ve pat diye aşağı kırıyor. Bakınız bulutun alt bölgesi ona direnç oluyor. Normalde burasının destek olması gerekirdi, uzun süredir değmediği için hiç bana mısın demiyor ve tek seferde kırıyor. Gelip bu bölgeyi ona direnç olarak kullanıyor. Sonra tekrar bulutun içine giriyor. Bu bölge ona destek oluyor. Ama bu sefer şu kırmızı çizgi ona direnç oluyor. Sonra tekrardan buraya geliyor ve yine bulutun üzerine çıkıyor. Aşağıdan gelip bulutun üzerine çıktığı için yine yüksek bir hareket yapıyor. Tabii ki de fake olabilir. Buradan devamında yine aşağı gelebilir. Burası çünkü boğa piyasasının başlangıcı. Sonra uzun bir süre piyasada görmediğimiz için Ichimoku bulutu da böyle bir hareket yapıyor. Gördüğünüz gibi fiyatla beraber o da yukarı doğru çıkıyor. Burada kesişiyor gibi bir durum söz konusu oluyor. Haftalıkta yine buna benzer yine aynı bir durum var. Bakınız bulutunun altına kırıyor, üzerinde ve çok uzun bir süredir bulutuyla henüz kavuşabilmiş değil. Çünkü bulutu burada, kendisi burada. Ama az önce mavinin kırmızının üzerinde kaldığı sürece bir yükseliş sinyali olduğunu buradan da çok rahat görebiliyorsunuz. Mavi çoğunlukla ona destek olmuş birçok zaman diliminde ve mavi hala kırmızının üzerinde olduğu için yükseliş trendi devam ediyor sonucuna varsayarsınız. Ama ve lakin tek mumda burayı kıramaz diye bir Durumu da unutma, tek mum da orayı da kırabilir. Durumunu da unutmamanız gerekiyor. O yüzden asla bunu da tek başına bir sinyal olarak kabul etmemelisiniz. Bir vakitte bunun bulutuyla kavuşması gerekir. Bu yatay bir hareketli olur. Bu örnek veriyorum buralara kadar çıkar. Pardon, buralara kadar çıkar, burada bulutuyla kavuşur ya da gelir şu bölgeye buradan dimdik aşağı gelir, onu bilemezsiniz. Ama bir vakit bu da bulutuyla kesişecektir. Çünkü ürünler bulutuyla kesişmeye meyillidir. Bundan önceki rally'de bakalım. Bulutundan uzaklaşmaya başlıyor ve rally buraya kadar geliyor. Bakınız fiyat burada, bulut burada ve şuradan itibaren gelip bulutun içine kırıyor ve bu size düşüş trendini başlatıyor aynı zamanda, onun sinyalini veriyor. Tabii ki buradan kaldırıp yine bulutun üstüne gidebilirdi. Kesin olan hiçbir şey yok. Her zaman söylediğim gibi. Ama bundan önceki rally'deki bu davranışına göre de böyle bir çıktı üretebilirsiniz. Özellikle altından üstüne doğru çıkıyorsa bir yükseliş trendi, güçlü bir yükseliş olacaktır. Ama üstünden alta doğru geliyorsa da ve orayı kırıyorsa da güçlü bir düşüş olacaktır gibi bir sinyal üretir size Ichimoku Bulutu. İlk başladığım zamanlar aktif olarak çok sıkı takip ettim ama neredeyse son 6 aydır hiçbir şekilde bu indikatörü de açıp incelemiyorum. Galiba bu indikatör hakkında da verilmesi gereken bilgiler bu kadar. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hali hazırda Okex borsasında ya da Binance borsasında referans üyelikleriniz yoksa linkler aşağıda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugünkü 3. videomdu. Yoruldum. Bir süre daha video çekmeyeceğim muhtemelen. Bye bye.